Suriye'nin güneyinde Süveyda ilinde Dürzi milislerin başlattığı kanlı çatışmalar sadece bölgesel bir iç savaş krizi değil, İsrail'in uzun vadeli stratejik planının ilk adımı olarak görülüyor. İsrail destekli ayrılıkçı Dürzi lider Hikmet el-Heciri'ye bağlı milisler bir haftada yüzlerce sivili katlederken bölgedeki tansiyon tehlikeli biçimde tırmandı. Suriyeli araştırmacı Amar el-İsevi'ye göre yaşanan gelişmeler Davut Koridoru olarak adlandırılan ve İsrail'i Golan Tepeleri'nden Fırat'a indirmeyi amaçlayan büyük bir işgal projesinin sahaya sürülmesi anlamına geliyor. El-İsevi, Dürziler bu planın yalnızca bir aparatı. Süveyda'daki hedef Dera ve Kubeytra kırsalına kadar ilerleyerek İsrail ordusuyla buluşmak. Sonrasında Lazkiye ayaklandırılacak, finalde Y P G ile Haseke-Dera bağlantısı kurulacak. Türkiye'yi güneyden çevreleme planı sahada işliyor dedi. El-İsevi ayrıca Dürzi lider El-Heciri'nin Hizbullah üzerinden yürütülen uyuşturucu ticaretiyle yılda beş yüz milyon dolardan fazla gelir elde ettiğini iddia etti. Suriye ordusundan Ebu Abdullah isimli komutan da İsrail'in doğrudan sahada olduğunu açıkladı. Siperlerimizi ve ikmal konvoylarımızı sürekli bombalıyorlar. Savaş Dürzilerle değil İsrail'le diyen komutan, Süveyda'daki askeri hareketliliğin nihai hedefinin Lazkiye'yi Şam'dan koparmak ve Y P G ile ortak bir hatta Türkiye sınırına ulaşmak olduğunu belirtti. İsrail'in Dürzistan ve Kürdistan hayaliyle dört parçalı bir Suriye hedeflediğine dikkat çeken uzmanlar, bu yapının doğrudan Türkiye'ye sınırdaş olacağına işaret ediyor. P K K Y P G'nin Haseke'den Süveyda'ya insani koridor açma girişimi ise bu planın kuzey ayağını oluşturuyor. Profesör Doktor Tevfik Erdem, İsrail'in yeni komşusu artık Suriye değil Türkiye olacak diyerek sürecin terörsüz Türkiye vizyonunu sabote etmeye yönelik olduğunu vurguladı.